Evet, şimdi neden buradayız? Amaç nedir? Bugün işte bağımlılık meselesini konuşacağız dedik. Şimdi afişte de bağımlılık olunca sadece madde bağımlılığı meselesi gibi algılanabilir. Oysa biz bir psikolojik yaklaşım ve bütün hayatımızdaki bağımlılık sürecini biraz tartışmayı istiyorum. İçimden geçen o. Bir sonraki söyleşi de benzer tonda olmuştu. Ortaöğretim, ilköğretim öğrencileriyle birlikte ve çok keyifli bir sunum olmuştu. Ee, Tüm madde bağımlılığı dediğimiz şeyi bir sonuç olarak değerlendirelim arkadaşlar. Konumuza, asıl başlığımıza gelirsek yine açacağız psikolojik kök şeylerini, dinamiklerini. Sonuç, yani bir madde kullanmaya geçme kısmı bir sonuç. Yani baktığımız vakit madde kullanım meselesi daha öncesinden bir sürü şey süreçten sonra oraya varılan bir süreç. İşte e, zaaflarımız, psikolojik olarak zayıflıklarımız, aile içi çatışmalar, e, iktidar ilişkileri, e, tutturamama, yaşamda tutturamama, farklı olanın o yabancılaşma hali, o yabancılaşmayla baş edememe kısmı gibi gibi hani onlarcasını sayabiliriz. Dolayısıyla bağımlılık, madde bağımlılığına varan, yani o sonuca varan e, durumlara baktığımızda aslında öncesinden de bir takım bağımlılıklar olduğunu görüyoruz. Bir çocuk olarak işte bir eşyaya bağımlı olma, yani bir işte peluş bir oyuncağa bağımlı olma, onunla yatma, onunla kalkma, anne bağımlılığı mesela. Küçük yaşlarda başlıyor. Anne olmadan hiçbir şeye, hiçbir yere gidememe, hiçbir şey yapamama. Ee, ya da işte sevgiliye bağımlılık, yani bir insana bağımlılık, hani işte ilk aşık olduğun insana bağlı olma. Ya bu, bunların hepsi bir bağımlılık meselesi esasında. Şimdi bunlar böyle bir silsileyle işte bir takım işte travmatik yaşamlar, öyküler, şiddet, bunların hepsi temeldir tabii ki. Nedenleri var. Yani hiç kimse maddeye vardığında sadece keyif olsun diye vardır mutlaka. Keyif olsun diye oraya varmaz arkadaşlar. Yani dolayısıyla ya ben bir tane işte bir eroin e, deneyim falan gibi kısmına geçmez yani. E, o açıdan hani bunun bir altyapısı, bunun bir arayışı vardır e, insanlarda. Nedir arayış? Güven. Nedir arayış? Sevgi. Yani çok temeldir mesela bir çocuk için. E, bir diyelim ki aile kurumuna çok e, değer atfetmeden söylüyorum. Yani çocuğun dünyaya geldiği alanın, mekanın ve insanların çocukta asgari bir güven ilişkisi oluşturması lazım. Yani asgari bir doyum oluşturması lazım ki diyelim ki o bağımlılıklar işte oralarda pekişmesin. Yani bir peluşa, bir oyuncağa bağımlı olmak nedir? Bir tedirgin olma hali, kaygılı olma hali, bir korkuya ya da anneye bağımlı olma hali, annesiz hiçbir şey yapamama meselesi. Ya e, koşullar içerisinde sıkıntı var ya ebeveyn tutumlarında sıkıntı var ki çocuk oraya doğru eğilim gösteriyor. E, o açıdan burada işte maddeye dönüşen şey bir sonuç olarak değerlendiriyoruz.
Şimdi e, yani nedir o zaman? Bir nesneye de bağımlılık bağımlılıktır, bir insana da bağımlılık bağımlılıktır, bir iş, ilişkiye de bağımlılık bağımlılıktır. E, niye bunların hepsini bağımlılık olarak e, düşünüyoruz? Çünkü bunlar hepsi iradi e, davranmamızın, iradi düşünmemizin önüne engel koyar. Yani sen artık sen gibi düşünemezsin mesela. Yani anneye bağımlısındır çocuk olarak da onsuz bir hayat şey yapamazsın. Hani yani şöyle gideyim de parkta dolaşayım, gezeyim gibi bir tahayyül olmaz, çocuğun hayali olmaz. Bir ilişkiye bağımlısındır. İlişkin, yani hani ilişkide olduğun insan olmadan başka bir yerde var olma, başka bir mekanda var olma ihtimalini düşünmezsin. Bütün programlar artık o ilişkiyle beraber yapılır. Düşünebiliyor musunuz? Ne kadar sınırlayıcı bir şey. Yani deneyimsel açıdan da ne kadar sınırlayıcı bir şey. Yani bambaşka deneyimlerin önüne geçen e, ve zihnin artık düşünme biçimini de bozan, tahrip eden. Çünkü bir etkinlik düşünüyorsunuz, bir şey tasarlıyorsunuz, bir gününüzü organize ediyorsunuz. Hemen tık o insan o organizasyonun içinde, merkezinde yer alıyor ve siz de yanında oluyorsunuz. Yani artık siz değil, bir ilişki oluyorsunuz. En e, sıkıntılı e, bağımlılık şeyle ilişkileri bunlar. Yani kadın evleniyor, evlilik oluyor. İşte erkek de evleniyor, evlilik olmaya başladığında bireysel olarak artık bizim hani iradi şeyimizden çok bahsedilemiyor. Toplumsal roller açısından ya da dayatmalar açısından kadın daha çok maruz kalıyor toplumda ama herhangi bir ilişkide ilişki olma hali, bireysel özelliklerin bireyin dışına artık öz karakterimizin, kendi öz ihtiyaçlarımızın e, gözetilmediği bir sürece teslim olma. Nedir burada? Tabii ki irade kısmının geri çekilmesi. Buralarda bağımlılık. Buralarda bizim deneyimlerimizi sınırlar. Buralarda bizim zihinsel bakış açımızı daraltır. Bizim gücümüzü sınırlar, psikolojik gücümüzü zayıflatır. Potansiyelimizi bastırır arkadaşlar. Çok o açıdan temkinli olmak lazım. Yani zihninizin düşünme biçimini bölüyor. Yani çok hakikaten böyle sınırlı bir şey. Yani sürekli bir insanla organize olmak. Bu sadece sevgili değil. Birlikte yakın bir arkadaşınız vardır. Sürekli onunla birlikte düşünmek. Sürekli onunla birlikte hareket etmek gibi.